Arkadaşlar, Calamity Mod on ikinci bölüme hoş geldiniz. <sighs> Aa, evet. Haritam sıfırlanmış. Ayrıca bir tane N P C gelmiş. Neyse. Bir dakika ya. Arkadaşlar yanlış haritaya girdim. Bu benim kayıt dışı oynadığım harita ya. Ben de diyorum. <laughs> Sorry arkadaşlar, özür dilerim. Hemen gerçek haritaya geçiyorum şimdi. İşte ben sığırım arkadaşlar böyle biraz ya. Şey yapın beni. <laughs> Hor görün. Goblin Army diyor. Goblinler geliyor. Koçum. Bizde Valkyrie var. Senin amına korum ha. Sen şuna bak, evimin içine giriyor ya terbiyesiz. Tuvaletimde arkadaşlar. Yeni evim falan bakın. Yeni N P C'ler geldi. Şurada yeşil saçlı ablamız var. Şu silahçı abi geldi. Oğlum. Sizin ağzınızı sıçarım lan. Şuna bak. Girme lan evime. Terbiyesiz. Hiç mahalle terbiyesi alamadınız lan siz. Sen dediysen ben de değilim koçum. Sen de denizlerin kralı olacaksın. Amidas. Hiç vurmuyorsun oğlum. Az bir skill at. Ava, Valkyrie'ye bak bak bak. Valkyrie mükemmel ya. Sen gülün. Vur lan. Oğlum. Okla beni kesebileceğini sanıyor ya. Bak elimde ne var? Türbülans var. Türbülans. Ya güzel kardeşim bak. Bir de tuvaleti açıyor ya. İbneye bakar mısın? Bu ne lan? Goblin Sorcerer. Yavrum bize büyücü falan işlemez. Bize büyücü falan işlemez. Abdestimi aldım. Namazımı kıldım. Bu ne lan? Slow Plasma Rod. dokuz Magic Damage. Wow.
Güzel. Amatör ben asla şeydi böyle ya. Güzel yani. Clear altmış iki. Baba neler çıkmışlar şerefsizler ama. Müzik de güzel ama. E ben de mi ok atayım yani? Sen de, sizde ok varsa bende de var koçum. Ok da mükemmel ya. <laughs> Çok zevkli lan. Koçum. Kapıştıralım okları gel. Nasıl? <laughs> İbneler bandana falan öyle şekil takılıyorlar da bize söker mi? Yer mi lan Anadolu çocuğu? Baba. İbneye bak ya. Teklerim böyle. Goblin Army yenildi. Sizi daha güçlü bekliyorum koçum benim. Siz kimsiniz lan? Ha, beni basacaksınız. Arkadaşlar, şu abimizden bahsetmek istiyorum. İsmi Amidas. Bir önceki bölümde büyük bir istiridye kestim. Suyun altında buldum büyük o istiridyeyi. Bu abiyi kurtardım. Sonra bu abi evime geldi. Dedi ki dostum dedi. Beni kurtardığın için teşekkürler. Bundan bin yıl önce bunun bir ülkesi varmış. Sunken Sea diye geçiyor. Yani denizler ülkesi diye. Poseidon'un kankasıymış öyle diyor. Her neyse beni kurtardın teşekkürler. O gün savaş varmış. Ve o büyük istiridye tarafından yutulmuş. Ve bin yıldır midesinin içindeymiş. Dedim kardeş, gitmekte özgürsün. Ama kendisi adam gibi adam. Bize yardım etmeye karar verdi. Niye biliyor musunuz? Çünkü bu evrende çeşitli güçlerin olduğu enerjiler seziyormuş ve bu dünyanın da yıkılmasını istemediği için bizim yanımızda savaşmaya karar verdi. Kendisini alkışlıyorum. Adamsın.
Şimdi akşamı bekleyeceğim. Skeletron keseceğim arkadaşlar. Yaşlı bir tane dayı var. Onu da kurtaralım. Ve dünyanın kahramanı olacağım. Armorum şekil, önümden çekil. Sende ne var bakayım? She. Marcus, stop flirting with me. Doesn't he realize I'm beş yüz years old? Ben beş yüz yaşındayım yani. Kim flört etmek istiyor seninle kız? Güzel. Sen ne satıyorsun? Güzel potlar satıyorsun. Torspon. Bu ne lan? Ro Romej'de Orchid. Samson never forget a friend. Petler arkadaşlarını asla unutmaz. Ver bakalım. Para bok nasılsa. Ana! Bu şey değil mi lan? Jahrein Alfred. <laughs> Jahrein'in Alfred'i geldi oğlum. Yok lan, Alfred biraz daha kahverengi değil mi? Senin adın Kiku. Senin adın Kiku olacak. Gel bakalım Kiku. Aslan heybete bak heybete yavrum benim be. Arkadaşlar bir de senin mod Orochimaru'nun flütü. Onu da size göstereyim şimdi bakın. <laughs> Bu da Avoda. Orochimaru'nun şeyi bu arkadaşlar. Summoner'ı. Kuchina no Jutsu. <laughs> Bu da Aoda. Böyle karakterlerim geliyor. Şimdi akşam olacak. Ben şu yaşlı dayının yanına bir uğrayayım. Şunun bir ustasını keseyim. Koçum. Kendra mıymış senin? Tamam, senin ismin Kendra. Hadi işini geldim. Kendra. Bak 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 Kendra'ya bak. Baba nasıl şu bak. İbne senin. Sevebiliyor mu lan seni? Arkadaşlar bu oyunda hard mode varmış. Şimdi hard mode'a nasıl geçeceğim arkadaşlar? Bana bir söyleyin ya. Allah rızası için. Şimdi biliyorum Skeletron boss'unu keseceğim. Ondan sonracığıma baktım. Queen Bee var. Arı kraliçe. Onu da keseceğim ileriki bölümlerde. Yavaş yavaş geliyorum oğlum. Ha, bunlar artık osuruk. Bize zor şeyler lazım. Ama İbnenin başı bu. Crimson. Koçum. Hayırdır?
Bizde de Batu var yani. Boru mu? Laflı bir koyar, adamı yamultur. Şimdi Şafak diye bir kardeşim yorumlar yazmış da abi demişti buraya hmm, şey diz. Platform. Arena yap demişti. Şimdi arena yapacağım ben buraya. Ya yavrum bir rahat verin be. Sen gülünce güller açar gül pembe. Anam beni arar. Bak Goblin Army'yi kestik ya. Sevinçler başladı. Tabii insanlar kurtuldu. Mutlular. Ama hiçbir teşekkür falan yok. Kuru kuru öyle dile gönderiyorlar. Tamam. Hazır mısın neden? Dayım. Bu ne lan? Enzo Panther was slain mi? Birisi öldü. Geldi piç. Koçum. Dur senin ilk önce bir kollarını yok edeyim de. Kolsuz kal ibne. Hop şöyle. Bağırma. Az da kılıç. Kılıç da iyi vuruyor ha. Ve kestim. Nice. Quick Bungalow.
Kemiklerden şey atarsın diyor. Yüzde bon verdi, güzel. Kemik verdi, bir şeyler yaparız ondan. Evet kankalarım, kardeşlerim, kız kardeşlerim. Kadınları unutmayalım canım. Bizde ırkçılık yok beyler. Bizde ırkçılık yok abicim. İstersen uzaylı ol, insan insandır. Bu bölüm bu kadar olsun. Videoları beğenmeye devam edin. Emeğimin karşılığı da olsun. Abone olursanız da beni mutlu edersiniz. Bir şey kazanmıyorum. Onun dışında arkadaşlar, Allah razı olsun, millet izliyor. Umarım gününüz iyi geçer. Ailenizi sevin, gidin annenizi öpün. Onun dışında Allah'a emanet diyorum. Sizleri seviyorum.